Sen fazla oldun artık. Tutuklayın onu.
Gel hadi.
Şambu amca. Şambu amca. O polis Mahua'yı tutukladı.
Polis mi?
Hey, ne yapıyorsunuz? Beni neden tutukladın? Bu senin hatan, benim değil. Hangi suçtan tutuklandım? Söyle hadi.
Görev başındaki bir polise vurdun.
Demek vurdum öyle mi? Sana zarar mı verdim ha? Seni yalancı. Memur bey, asıl rüşvet alan bu komiseri hapise atmanız gerek. Beni hemen çıkarın ve onu buraya atın. Asıl suçlu o.
Ne değişti? Neden bağırıyorsun? Biraz önce böyle değildin. Kızgın bir boğa gibiydin. Arabanın camını kırdın. Başım ağrıdı. Sessizce otur. Haddini bil.
Şimdi beni hemen buradan çıkar yoksa ben dişi bir aslanım. Şimdi burada bir kükrerim ki yaptığın kötülüklerle buradan kaçıp gidersin, anladın mı beni?
Daha çok bir kediye benziyorsun. Korkak bir kedi.
Haklısınız efendim.
Sen kapa çeneni. Ve sen bak, lütfen beni buradan çıkar. Kocamın ihtiyacı var bana. Gitmem gerekiyor. Hayatı tehlikede lütfen. Bak bırak gideyim. Onun yanında olmam lazım. Lütfen bırak. Onu sadece ben kurtarabilirim. Lütfen yardım et.
Ne tehlikesi? Kim tehlikeli?
Bilmiyorum.
Tehlike olduğunu sana kim söyledi?
Her şeyi gördüm.
Nerede gördün?
Rüyamda gördüm.
Bak, saçmalamaya devam edersen bütün hafta hapiste kalırsın.
Hadi gülün. Hadi durmayın gülün. Bak eğer beni buradan çıkarmazsanız birazdan kocam buraya gelir ve o çıkarır. Hepinize de gününüzü gösterir. Ona göre.
Hey!
Senden daha güçlü.
O zaman gelsin görürüz.
Çok korktun öyle değil mi? Gitmeden önce çıkar beni. Ya, gitmem lazım. Dur bekle. Lütfen bak. Lütfen kapıyı açın. Birazdan Şambu gelir ve sizi sağ bırakmaz. İntikamımı muhakkak alacaktır. Sebepsiz yere attınız beni buraya. Ay açın şunu. Hadi. Ah!
Ben seni her zaman kocam olarak gördüm Şambu. Ama bugün, bundan sonra dul olacağım. Sen beni önemseyip hiçbir zaman karın yapmadın Şambu. Ama bugün kendime ve kız kardeşim Mahua'yı senin dul eşin yapacağım. Şu an karşımda yanan bu ateş şahidim olsun ki peşini asla bırakmayacağım Mahua. Seni bu aileden sonsuza dek ayıracağım. Kimsenin mutlu olmasına izin vermeyeceğim. Ve ben her şeyi yok edeceğim. Seni ölümüne sevdim ben Şambu. O yüzden de senin bu dünyadan bir an evvel gitmen gerekiyor. Kardeşim Mahua'ya da benim çektiklerimin aynısını çektireceğim Şambu. Ben nasıl bugün hakarete uğrayıp bu evden kovulduysam, bunun intikamını bu evde yaşayan herkesten tek tek mutlaka alacağım. Anne, oğul, babaanne, torun, koca, eş, kardeş, tüm bu ilişkileri büyük bir zevkle yok edeceğim ve onları öldüreceğim. Mahua'nın yaşama sebebini ve varlığını hepsini kökünden söküp atacağım. Ne pahasına olursa olsun bu evin ışığını söndüreceğim. Göreceksiniz.
Mahua!
Şambu, sonunda geldin.
Söyleyin, karımı kim tutukladı? Cevap verin, kim yaptı bunu?
Köye yeni gelen komiser yaptı. Beni buraya attı. Ama şimdi sen geldin. Ona gününü gösterirsin. Hadi, hadi git artık.
Kim bu komiser? Kimmiş? Çağırın gelsin.
Sakin olun Bay Şambu. O daha yeni geldi. Sizleri tanımıyor.
Bunları duymak istemiyorum. Sana söylüyorum. Yeni komiser nerede? Söyle gelsin. Onunla konuşmak istiyorum ben.
Bu taraftan.
Ona iyi bir tokat at. Kim olduğunu hatırlasın. Göster gününü. Bir güzel döv onu.
Peki tamam.
Sen ne hakla benim karımı tutuklarsın ha? Sana söylüyorum. Dön ve yüzüme bak.
Hey, daha ne duruyorsun orada? Onu bir güzel dövsene.
Şambu kardeşim, nasılsın?
Ben iyiyim. Sen nasılsın dostum? Görüşmeyeli çok oldu. Seninle yıllardır görüşmüyoruz. Çocukken çok iyi arkadaştık, sonra ortadan kayboldun. Yüzünü görmeyeli tam 10 sene oldu.
Evet haklısın, artık buradayım. Burada ne işin var? Eve gelip sana sürpriz yapacaktım.
Dinle.
Beni hemen çıkarın buradan. Buradan çıkınca sana gününü göstereceğim, çıkar.
Bak senin yüzünden buradayım ben. Gördüğün gibi. Karımı hapse atmışsın arkadaşım. Demek buraya düğünüm için gelmedin.
Ama ben...
Beni böyle mi tebrik etmeyi düşünüyorsun?
Kardeşim, dur sana bir bakayım.
Ne oldu?
Onun evlendiğin için vahşi bir hayvan tarafından ısırılmadığından emin olmak istedim. Evet, seni anlayabiliyorum. Onca yıldır senden uzaktaydım ve sen benim yokluğumu fırsat bilip bu fırtınayla evlendin ha?
Demek ben bir fırtınayım. O zaman sen nesin ha, rüzgar mı? Sen üniforma giyip herkesi aptal yerine koyuyorsun. Buradan çıkın.
Şu anda başka bir suç daha işledin. En iyi arkadaşımı tuzağına düşürdün. Bunun cezasını çekmen gerek.
Hey, bir dakika, bir dakika durun. Evet, sanırım ikiniz de benden önce tanışmışsınız. Dinle. O benim karım. Çıkar onu hadi.
Bak artık seni bütün kötülüklerden uzak tutacağım.
İyi ama o kötü biri değil ki. Onu seviyorum ben.
Sen öyle san dostum.
Hadi çıkar onu. Hadi ne duruyorsun?
Gerçekten çok cesursun. Bala, hanımefendiyi çıkarabilirsin.
Elini çabuk tut. Demek bir anda hanımefendi oldum öyle mi? Harika.
Bak o benim en iyi arkadaşım. Ama kaderinde sana aşık olmak varmış. Bu üzücü ama ben ne yapabilirim ki? Onun kaderine saygı duymak zorundayım.
Kötü kader öyle mi? Şimdi sana bunun hesabını soracağım. Gel buraya bak.
Hey hey, tamam tamam yeter artık. Bütün bunları daha sonra konuşuruz değil mi? Seneler sonra tekrar karşılaştık. Konuşacak çok şeyimiz var. Bu arada evde tören yapılıyor. Gelip sen de katılmalısın. Düğün için gelmedin. Ama şimdi her türlü törene katılmak zorundasın. Seni mutlaka bekliyorum.
Merak etme, elbette geleceğim.
Bay Aryan.
Geliyorum. Sonra görüşürüz. Gidelim Bala.
Deli misin sen? Onu davet etmek zorunda mıydın?
İyi de burada ne işin var söyler misin?
Arkadaşın da tıpkı senin gibi. Senin ne kadar işe yaramaz arkadaşların var. Biliyor musun? Eğer onun senin arkadaşın olduğunu bilseydim seninle evlenmezdim.
Arya'nın ne kötülüğünü gördün? Hem iyi kalpli hem de çok yakışıklı. Bak eğer ona böyle davranmayı sürdürürsen seni tekrar hapse atar.
Gerçekten mi? Ona kötü davrandım öyle mi? Para dolu çantaları alması doğru bir şey miydi peki?
Şuraya bak. Aryan böyle biridir işte.
Ama şimdiye kadar bana ondan hiç bahsetmemiştin. Her neyse, hayatımda onun kadar tuhaf birini hiç görmedim zaten.
Tamam, seni anlıyorum. Aryan ne kadar sert görünse de çok iyi bir kalbi vardır. Söyledim ya, o benim çocukluk arkadaşım.
Ama davranışları çok yanlış. Bu arada bana onu savunarak sakın beni yumuşatmaya kalkma. Çünkü onun nasıl biri olduğunu gayet iyi biliyorum. Nasıl da unuttum. Sana bir şey getirmiştim. Neyse.
Ne getirdiğine bir bakabilir miyim? Yine neyin peşindesin? İp mi getirdin buraya?
Bu ip değil, seni koruma tılsımı. Bak, benim hatırım için bunu hiçbir zaman yanından ayırma, olur mu? Bunu asla çıkarma. Lütfen.
Böyle şeyleri nereden buluyorsun sen? Bunu takmama gerek yok ki.
Öyle mi? Ama arkadaşın isteseydi takardın bunu. Bana bir sürü soru soruyorsun Şambu.
Tamam, biraz sakin ol lütfen. Tamam. Onu hiç çıkarmayacağım. Oldu mu? Hadi gidelim, evde herkes bekliyor. Bundi de bekliyor. Sadece şakaydı. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.